BANDAK Yönetim Kurulu Başkanı Kadri Civan kulüp üyeleriyle birlikte Erdek'in Kapıdağ Yarımadası'nda her hafta düzenli olarak yürüyüşlerini sürdürüyor. Bandırma Dağcılık ve Arama Kurtarma Spor Kulübü belli aralıklarda vatandaşlar için de dağ yürüyüşü etkinliği gerçekleştirdi. Başta Kapıdağ Yarımadası olmak üzere ülkemizdeki tüm dağların su kaynağı açısından çok zengin olduğuna dikkat çeken Kadri Civan, doğa yürüyüşleri yaparak eşsiz güzellikleri yerinde görme fırsatı yakaladıklarını ifade etti.
BANDAK, Bandırma Dağcılık ve Arama Kurtarma Spor Kulübü olarak 1999 depreminden sonra kurulmuş olan bir dernek statüsünde kurulup daha sonra işte İçişleri Bakanlığı'ndan çıkartılıp Spor Bakanlığı'na bağlı teşkilata geçen spor kulübüyüz şu anda. 152 üyemiz var. Kuruluş amacımız dağcılık sporunu sevdirmek, geliştirmek. Bu çerçevede arama kurtarma faaliyetlerine, eğitimlerini alıp meydana gelebilecek sel, deprem, afet gibi olaylarda yardımcı olabilmek, arama kurtarma faaliyetlerine katılmak için kurulmuş bir kulübüz. Faaliyetlerimize Türkiye Dağcılık Federasyonu'nun yıllık faaliyet programı kapsamında hazırlamış olduğu dağcılık, alpinist dağcılık kapsamında Türkiye'deki tüm dağlara çıkmak için katılım sağlıyoruz. Bunları sayacak olursak şu ana kadar kulübümüzle Türkiye'nin çatısı olan Ağrı Dağı dahil olmak üzere Kaçkar, Erciyes, Süphan Dağı, Kaz Dağları, Türkiye'nin hemen hemen tüm yüksek dağlarına faaliyetlerimizi yapmış bulunmaktayız. Tabii ki bu faaliyetlerimizde lisanslı sporcularımızla tamamlıyoruz. Kulüp üyelerimizin hepsini katma imkanımız yok. Bu konuda eğitim almış, kendini geliştirmiş arkadaşlarımızla yaklaşık 15-20 kişilik bir grubumuzla Türkiye'nin dağlarına Bandırmamızın da sesini duyurmak için çaba sarf ediyoruz. Biz Kapıdağ, bu cennet Kapıdağ'da her hafta yürüyüş programı düzenliyoruz. Üyelerimizle düzenlediğimiz bu yürüyüş programlarımızda bu Kapıdağ'ın güzelliklerini halkımıza ve çevremize, ulusumuza tanıtmak istiyoruz. Buralarda sadece doğal güzellik, ormanın doğal güzelliklerinin ötesinde tarihi bir misyonu da var Kapıdağ'ın. Kizikos Antik Kenti biliyorsunuz. Milattan önce kuruluşu, milattan önceki yüzyıllara gelen bir şahane bir kent. Biz buralarda yürürken İnsanları doğayla buluşturmanın keyfini ve mutluluğunu yaşıyoruz. İnsanlar burada bulundukları süre içinde gerek ormanın doğal yapısı içinde, gerek az önce ifade ettiğiniz gibi şelaleler, dereler ve o kuş sesleri arasında yürürken bir haftalık çalışmanın verdiği yorgunluğu orada unutuyorsun. Doğal bir hayatın içinde insanlara bulunmanın huzurunu yaşıyorlar. Buralarda tabii katılan üyelerimiz yürüyüş sırasında ufak molalarda gündelik sorunlarını konuşurken bir taraftan da demledikleri çaylarıyla, yanlarına getirdikleri aperatif yiyeceklerine beslenmelerini sağlıyorlar. Bir gün doğada olmanın keyfini yaşıyoruz Kapıdağ'da bulunduğumuz süre içinde. Burayı görmemiş olanların ve şu ana kadar yürüyüşlerimize katılmamış olan insanların da bir gün bu deneyimi yaşamalarını istiyoruz. Şimdi bununla ilgili şunu söyleyebiliriz. Kapıdağ Yarımadası'ndaki tarihi dokuların ortaya çıkartılması konusunda Bandırma'daki üniversitede görevli öğretim üyelerimizle yürüdüğümüz rotalar üzerindeki tarihi dokuları onlara bilemediğimiz için tarihi yapısını bu gördüğümüz dokuların bu arkadaşlarla ortaya çıkartılması konusunda çalışmalara katkı sunuyoruz. Yani bunlara katkı ne oldu derseniz birkaç yıl önce sevgili hocam Töre Sivrioğlu ile birlikte gerek Çakılköy'de Roma Çeşmesi, kilise, yine aynı şekilde Şahinburgaz, Ormanlı, Ballıpınar'daki kiliseler üzerinde yürüyüş rotalarımızın üzerinde yer alan kiliseleri kendilerine tanıtma imkanımız olmuştu. Hocalarımız da bununla ilgili tespitleri yapıp buralardaki tarihi dokuyu kayıtlara geçirme konusunda gereken şeyi yaptılar. Kayıtları aldılar yani. Evet, doğada olmayı sevenleri, doğayla birlikte olmayı seven insanlarımızı kulübümüzün yürüyüş etkinliklerine bekliyoruz. Bu konudaki duyurularımız sosyal medyadaki Facebook sayfamızdan ve Instagram sayfalarımızdan yayınlıyoruz. Ayrıca kulüp üyelerimizin WhatsApp gruplarımızda bu yürüyüşlerimizi yayınlıyoruz, haftalık programlarımızı. Katılmak isteyenleri, doğayla birlikte bir gün geçirmek isteyenleri faaliyetlerimize bekliyoruz.